Dünya gerçekten de bir mümin için bir zindan mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Et dünya sicnül mümini ve cennetül kafir diye buyurmuş. Yani dünya müminin zindanı, kafirin de cennetidir diye buyuruyor. Evet, bu hadis-i şerif dünya hayatının zahiri keyfini değil, içsel anlamını anlatıyor aslında. Müminin kalbi ahirete bağlı olduğu için dünya ona dar geliyor. Kafir de bu dünyayı tek varlık alanı bildiğinden dolayı bu dünya hayatı onun için bir cennet. Çünkü tek dünyası bu dünya. Evet, mümin asıl yurdunu bekleyen mahzun bir yolcu gibidir. Dünya onun için bir misafirhanedir. Ruhuna dar gelen bir gömlektir adeta. Efendiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Benim dünya ile ne alakam olabilir ki? Ben bir ağacın altında gölgelenen, yarım saat gölgelenen bir yolcu gibiyim. Evet, yolcunun görevi gideceği ahiret diyarı, asıl merkez olan yere herhalde dünya ahiretin mezrası, tarlasıdır düsturunca bir şeyler hazırlayıp götürmek ama burada kalıp sadece bu dünyanın lezzetleriyle oyalanmak değildir. Ayet-i kerimelere baktığımızda Ali İmran suresi 185. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan ibarettir. Ya da Ankebut suresinde Cenab-ı Hak şöyle buyurmuş. Ahiret yurdu ise işte asıl hayat odur, bir bilselerdi. Evet, dünya hayatı, onlar dünya hayatından hoşnut oldular. Oysa ahiret daha hayırlı ve daha kalıcıdır diye buyuruyor Şura suresinde. Müminin kalbi sonsuzluğu arıyor aslında. Bu dünya ise geçici olduğu için insanın ruhunu daraltıyor. Adeta kalp bekaya müştak ve baki olanı arzuladığından dolayı bu dünyadaki hiçbir şey o baki duyguyu insana veremeyeceğinden dolayı, çünkü her şeyin bir sonu olduğundan dolayı dünya hayatı demek ki kalbin o beka ihtiyacını karşılayabilecek bir noktada değil. Cenab-ı Allah Kasas suresi 88. ayet-i kerimede şöyle buyurmuş. Kullu şeyin halikun illa vechhe lehul hükmü ve ileyhi turcaun. Marifetnamede geçen bu ayet-i kerimenin tefsiri manasında bir ifade vardı. Cebrail aleyhisselama, Mikail, İsrafil, Azrail aleyhisselama Cenab-ı Allah emir veriyor. Ve İsrafil aleyhisselamın sura üflemesiyle Azrail aleyhisselamın emri var. Ona verilen bir emirde Bütün dünyadaki canlıların ruhlarını kabzetme vazifesi verilmiş kıyametin kopmasıyla. Daha sonra semadaki bütün meleklerin de ruhları kabzedilecek. Çünkü ayet-i kerimenin manası şu: her şey helak olup gidicidir. Hiçbir şey yok ki Cenab-ı Hakk'a cevap versin ve Cenab-ı Allah yine Kur'an-ı Kerim'de hani Hamim diye bildiğimiz o surelerden bir tanesinde şöyle buyuruyor. Limenil mülkül yevm. Bugün mülk kimindir? Hiçbir şey yok ki cevap versin. 3 defa Cenab-ı Allah bu soruyu soruyor. Hiçbir şey yok ki cevap versin. Daha sonra tekrar emir veriyor, sura üfleniyor ve ölüler kabirlerinden diriltildiği zaman Lillahi vahidul kahhar cevabı geliyor. Evet, bugün mülk kahredici ve vahid bir olan Allah'a aittir. Evet, müminin kalbi bu manada sonsuzluğu arıyor. Demek ki bu dünya bizim kalbimizi doldurabilecek bir noktada değil. Ayet-i kerimeler bize dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan ibarettir diyor. Şimdi bugün gençlerimizin kafalarına takılan çok önemli bir soru var. O da tutturmuşlar, diyorlar ki bu dünya bir simülasyon mu? Gerçeklik, inanç ve anlam arayışı içindeki gençler o oyun dünyalarının içerisinden dünyayı da bir oyun sahnesi olarak düşünerek biz şu anda başkasının kurduğu bir oyunun içindeyiz gibi düşünüyorlar. Evet, ayet-i kerimenin manası ne peki diye baktığımızda bu son zamanlardaki gençlerin kafalarını karıştıran meseleyi daha derinden incelemek gerekiyor herhalde. Evet, ya dünya bir simülasyonsa ya aslında bir bilgisayar oyununun içindeysek. YouTube'da, TikTok'ta, üniversite sohbetlerinde birçok insanın konuştuğu mesele. Bazıları bunu ciddi ciddi savunmaya başlamış. Bazıları da sadece eğlenceli bir fikir gibi görüyor aslında, Matrix gibi dizilerden etkilenerek. Ama gerçekte bu düşünce insanlığın en eski sorularından birine dokunuyor. Gerçek nedir arayışı aslında. Eğer insanlık diyor bir filozof, eğer insanlık yeterince gelişirse geçmişte yaşamış insanların zihinlerini bir bilgisayar ortamında yeniden canlandırabilir diyor. O zaman biz de belki bu simülasyonlardan birinin içindeyiz diye bir iddia atmış. Yani iddia aynen şu: evren bir yaratıcı programcının yönettiği bir bilgisayar oyunu olabilir. Hatta bazı fizikçiler atomların davranışlarını dijital kodlara benzetiyor. Kuantum fiziğinde olduğu gibi. Işık hızı sınırlı, bilgi belli bir hızla aktarılıyor. Sanki bir bilgisayarın işlem sınırı var gibi görünüyor. Ama bizim unutmamamız gereken bir şey var. Bu sadece bir teori, yani bir varsayımdan ibaret. Bugüne kadar simülasyon olduğumuzu kanıtlayan hiçbir bilimsel delil aslında ortaya çıkmamış.
Peki gençlerimizi bu fikre çeken sebep ne? Benim hani gözlemlediğim şey şu, gençler simülasyon fikrini ilginç görüyorlar. Çünkü bu çağda gerçeklik bir bulanık hale geliyor. Telefon ekranında, sosyal medyada, sanal oyunlarda hayatlarını geçirdiklerinden dolayı bir tıkla kimliğini değiştirebiliyorsun. Yani yeni bir sen oluşturabiliyorsun. Gerçekle sahte, gerçekle sahne arasındaki çizgi giderek yavaş yavaş silinmeye başlıyor. Bir de hayal kırıklığı duygusu var. Savaşlar, adaletsizlik, çevre felaketleri gibi şeyler de var. İnsanları etkiliyor. Böyle bir dünyada gerçek hani nasıl olur diye soruyor insanlar. Aslında bu bir çıkış kapısı ya da kaçış kapısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Belki de bu kadar acının nedeni bu dünyanın zaten sahte olmasından kaynaklıdır gibi bir düşünceye de sahip olabiliyorlar. Peki bu noktada Kur'an-ı Kerim ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Enbiya suresi 16. ayet-i kerimede biz gökleri ve yeri bir oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık diye buyuruyor. Dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan ibarettir diye bir ayet-i kerime var. Ama Cenab-ı Allah Enbiya suresi 16. ayet-i kerimesinde de böyle bir şey söylüyor. Biz gökleri ve yeri bir oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Yani Cenab-ı Allah her şeyi bir gerçeklikle yaratmış ama insanlar Allah'ın yarattığı o gerçeklerle oyalanmanın içindeler, oyunun içindeler. Çünkü neden? Gerçek. Ahireti unuttuklarından dolayı bu dünyanın eşyalarıyla oynuyorlar. Aynı küçük çocukların arabayla oynaması gibi ya da kız çocuklarının bebekle oynaması gibi. Büyüdükleri zaman şey değişiyor. Belki onların gerçeklerine sahip oluyorlar ve onlarla oynuyorlar. Evet, dünya bir gölgedir ama gölgeyi var eden bir güneş vardır. Bu yüzden de bu cümle çok derin. Bu dünya geçici, fani ama hiçbir zaman sahte olmadığını anlamış oluyoruz aslında. Evet gençler, dünya bir simülasyon değil ama bu dünya gerçek hakikatin bir provası. Bir gün perdeler kalkacak, asıl alem ortaya çıkacak arkadaşlar. Bugün yaşadıklarımız bir oyun değil, bir sınav, bir görev ve bir fırsat olarak aslında bize verilmiş. Bu yüzden kendimize şu soruyu sormalıyız. Eğer bu dünya bir oyunsa ben hangi tarafın oyuncusuyum? O zaman gelin İslam kanadında, iman kanadında bir mümin olarak üstümüze düşen vazifeleri hakkıyla yerine getirmeye gayret edelim. Evet, dönelim hadis-i şerife. Bu dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda açlıkla gelen günleri, sırtında taşla taş taşıdığı zamanı, sabırla imtihanını, Bedir'de 313 kişiyle 1000 kişiye karşı belki onların karşısına çıkmasını, daha sonra Taif'te taşlanmasını, Veda Haccı'nda Evimi döşeyecek bir halım yok demesi ifadesi bize çok şeyi anlatıyor aslında. Dünya eğer bir cennet olsaydı en çok sevilen kul Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en rahat hayatı yaşayabilirdi. Ama o sıkıntı içinde Allahu Teala'nın rızasını aradı. Evet, hadis-i şerifte bir psikolojik açıdan değerlendirdiğimizde bir derinlik görüyoruz. Bu hadis-i şerif zorluk övgüsü değil, aslında bir sabır çağrısı olarak karşımıza çıkıyor. Mümin dünyaya mecburen bağlı ama kalben özgür bir bireydir. Harama bakmaz, riyaya düşmez, kibri reddeder. Nefsi sınır tanımak ister ama o ruhunu terbiye eder. Yani nefsin arzularının arkasından koşan, belki nefsinin arzu ettiği şeyler adedince kulluk ve kölelik yapan insan değildir. Özgür oğlu özgür, hür kızı hürdür aslında. İşte bu içsel mücadele bir manada zindana benziyor. Ruhu semaları açık olan bir insan dünyada hep dar bir mekanda gibidir. Kalbi uçmak isterken bedeni zincirlenmiş gibidir adeta ki bu manası da vardır bu hadis-i şerifin. Bugünün hizmet-i imaniye ve Kur'aniyesindeki kardeşlerimize zindanda hizmet etmek düştü. Bugün hizmet gönüllüleri zulme uğruyor, iftiraya maruz kalıyor, sürgünlerde yaşıyor, hapislerde inliyor. Anne babalarından ayrı çocukların ağlayışı, hapishanelerde işte kanser olduğundan dolayı, vaktinde tedavi edilmediğinden dolayı ruhunu teslim eden bir sürü abimiz, ablamız, kardeşimiz var. Evet, bu insanların kalpleri öyle bir geniş ki aynı Bediüzzaman Hazretlerinin mektubatta dediği gibi diyor ki dünya bana kapılarını kapattı, ben de Rabbi Rahim'imin kapısını çaldım, o kapı bana açıldı diyor. Yani belki dünyanın bizi sıkıştırdığı noktada tık tık diye Cenab-ı Hakk'ın kapısını çalsak o Rabbi Rahim bize yakınlığını duyurmak suretiyle ne kapılar açacaktır. Mümin zindanda bile ümidini yeşertebilir. Yani o ilerideki güzel günlerin heyecanıyla ve ümidiyle bugün kendini doldurabilmelidir. Yapmadığı ibadetleri, okumadığı kitapları, yapmadığı zikirleri bugün ona belki yapma imkanı verilmiş, kendini yeniden keşfetme imkanı verilmiş olabilir. Hikmet yönüyle bakılacak olursa. Evet, asıl zindan insanın kalbinin inancının yitirilmesidir aslında. Cennet kalpte başlıyor. O yüzden Üstad Hazretleri ikinci sözde diyor ki, evet, iman bir manevi tuğba-i cennet çekirdeğini taşıyor, küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Her ikisi de insanın kalbinde başlıyor. Cennette, cehennemde. Evet, bugün herkesin eğlendiği şey seni sıkıyorsa, moda senin için senin içini boşaltıyorsa, haramlar sana anlamsız geliyorsa, kalbin bazen dünya ile barışamıyorsa bu kötü değil aslında, güzel bir şeydir kardeşim. Çünkü Allah kendi yolunda hizmet ettireceği insana ya dünyayı küstürür ya da dünyayı ona küstürür. Diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, dünya diyor size küsüp de diyor elveda demeden, çekip gitmeden siz ona elveda deyin. Bu da nedir? Kalben onları terk edin. Evet, kalben onları terk edin ve onlar size Allah'a ısmarladık demeden siz onlara eyvallah deyin. Bu dünya sana zindan gibi geliyorsa bil ki cennetlik bir gönle sahipsin demektir. Evet, zindanlar geçer ve sonsuzluk başlar. Bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbi daralanlara sabır telkin ediyor. Ahiret yurduna ümitle bağlanmayı öğretiyor aslında. Dünyevi darlıkları uhrevi ferahlıklarla çeviriyor, değiştiriyor aslında. Dünya mümin için dardır çünkü o cenneti büyütmüştür kalbinde. Dünyaya sığmayan bir kalbin ödülü ahirette geniş bir yurt olacaktır. Bu yüzden de dikkat etmek lazım. Evet, mefhumu muhalifinle bakacağız. Yani kafirin de cennetidir. Onlar eğlenebildikleri kadar, yiyebildikleri kadar, coşabildikleri kadar bütün dünyanın bütün lezzetlerine baksalar, varsalar yine de içlerinde bir cehennem var ve o cehennem onların kalplerini öyle bir daraltıyor ki yani bedensel olarak cennette olsalar da ruhlarının daralması ve kalplerinin daralmasıyla aslında o cennet içinde bir cehennem yaşıyorlar. Bu yüzden de gelin içinde bulunduğumuz durumları yeniden gözden geçirerek dünya bize arkasını dönmeden kalben biz dünyaya elveda diyelim. Allah'a emanet olun.